Hop şöyle bir de çevirelim. Çevir. Evet arkadaşlar. Kazakistan sokaklarını geziyoruz.
Evet.
Kazakistan saatine göre akşam 5, ikindi vakti gibi 5 civarı indik.
O kadar açız ki yemek yemek istiyoruz.
Sonra aynen.
Ama
Tuvalet muvalet girdik, interneti bağlanmaya çalıştık havalimanından onları bulalım falan derken baktık saati 7 etmişiz. Sonra dedik biz bu kadar saat burada duracaksak gece 12 civarı falan bir işimiz var tekrardan Seul'e. Dedim biz neden dışarı çıkıp Kazakistan'ın yemeklerini yemiyoruz dedik. Sonra hemen aynen.
sonra düştük yollara. Neyimize güveniyoruz hiç.
Hiç vallahi hiç gerçekten baktık hani para da harcamamak için yürüyerek gidecek en yakın yüksek puanlı yeri seçtik. Baktık Kazakistan yemekleri de vardı. Google haritalardan bulduk. O şekilde karar verdik şu anda. Yürüyoruz. Bakalım şöyle.
Restoranlar falan var.
Aynen bayağı var da bunların bazılarının şey düşüktü. Puanı. Hatta çoğunun puanı düşüktü.
Bu şey ama hani bildiğin şehrin ortasında o zaman bu yer.
Aynen.
Havaalanı.
Evet arkadaşlar size de bilgi. Kazakistan'daki Almaty şehrinin havalimanı bayağı şehrin ortasında. Biz bu yoldan böyle dümdük yürüyoruz arkadaşlar. Yürüyeceğiz. 25 dakika sonra hedefimize ulaşacağız. Öyle gösteriyor orada haritalar.
Geçecek mi?
Teşekkür ederiz. Bize yol verdi amca. Teşekkür ederiz.
Aa,
Böyle sokakları, ışıklandırma, ağaç, ne bileyim şu üst geçitteki o şeyler. Hepsi Kore'yi, pardon Türkiye'yi andırmıyor mu?
evet.
Bana hiç yabancılık çekmedim yani. Gerek insanlar içinde yani gözlerin çekik olmasının dışında bence.
Ben de başka bir ülkedeymişiz gibi hissetmedim. Yani.
Değil mi?
Hı hı.
Burası marketi. Markete benziyor.
Ve hepsi Rusça konuşuyor.
Evet bu arada hepimizin.
Kendi dilleri yokmuş gibi. Bu çok ilginç. Yani kendi dillerini konuşabilirler.
Aynen hepimizi, ikimizin de dikkatini o çekti. Ama şey de güzeldi. Şöyle biraz daha. Şeyde uçakta Türkçe bildikleri için bazen hani İngilizceye de çok da gerek kalmadı. Bana işte yemek tanıtırlarken bir menemen dedi, bir börek dedi, bir de ismini bilmiyormuş, Türkçe'ye çeviremedi. Ben dedim bildiğim ikisi arasından menemen seçiyorum dedim. Menemen yedik. Sen ne yedin?
Ama ben börek yedim. Şu dikkatimi çekti ve bu beni biraz üzdü açıkçası. İngilizce de değil, Rusça anlatıyor. Hani senin şey biliyor, geldi bana mesela Rusça anlatıyor.
Evet.
Hani Rus gibi bir tipim yok bence. Neyse hani en azından baktı çekik değilim vesaire, zaten Kazak değilim. İngilizce anlatabilir. Yani ısrarla Rusça anlatmaya çalışmasını anlamadım mesela.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben bunu ama sana bunu böyle yaptığını bilmiyordum. Bana şey yaptı. Aynı değil miydi?
Hayır, aynı kadın değildi ama.
Ha, onu soracak.
Seninki o genç biraz da benimki o orta yaşlı olanı.
Aynen aynen.
Hatta yanımdaki Kazak bir tane hanımefendi vardı. Ben ona dedim ki ne diyor, ben hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs> Bunu Türkçe mi söyledin ya?
Evet, çünkü telefonla konuşurken Türkçe konuştuğunu duydum. Yani Türkçe bildiğini biliyordu.
Aa, vay.
Ondan sonra baktım geliyor.
Bu arada o kadın Türkçe şeyde dizide filmde izliyordu hem de altyazısız.
Evet, şey izledi. Yedinci Koğuştaki Mucize.
Neydi? <laughs> Aynen.
<laughs> İşte ben dedim ki ben hiçbir şey anlamadım. Şey dedi ki yemek dağıtıyor. Aa, dedim onu anladım. Yemekte ne dediğini anlamadım. Dur ben halledeceğim dedi. O yardımcı oldu yani. Hani hala gelmiş bana Rusça anlatıyor.
Hmm. Üzücü. Gerçekten yani o noktada. Tipimizden belli abi yabancı olduğumuz.
Özellikle Rus olmadığımız çok belli.
Çok belli aynen.
Kazak olmadığımız da belli. Çekik değiliz. İngilizce konuş en azından.
Yani bir de havalimanında çalışıyorsun. Sen uçakta ne diyorlardı? Hostessin. Hostesin başka bir adı da vardı. Bunu çok doğru bulmuyorlardı sanırım ama.
Ay. Bize ne ya? <laughs>
Yani sen orada o kadar emek verip geliyorsan bir zahmet uluslararası hava uçakta bir de bulunuyorsan bir zahmet İngilizce de konuşabiliyor olman lazım. Ha, İngilizce bildiğin halde konuşmuyorsan bu daha büyük bir sorun yani bence.
Ki konuşabiliyor. Ya Kazakça konuşsa anlarım. Kendi dilini konuşuyor falan derim en azından. Yani bize dayattığı da Rusça. Ne alaka?
Aynen. Öyle işte arkadaşlar.
Falan da var. Mimarisi falan da var bak üstünde.
Hmm,
Dönüşte diğer taraftan dönelim.
olur. Ay bir otobüs geçtiydi. Otobüsün tipine bakacaktım ya. Bak şurada ileride ama daha net daha sonra size bir daha gösteririm. Aa bak burada da var.
Bizlere benziyor aslında. Sadece yeşil Farkı.
Aynen.